Bugünkü Sevişmeler Evlenmeler köşemizde titiz bir kadının dramından söz edeceğim.
24 yaşındayım. Kocam genç bir operatördür. Günde bir iki ameliyat yapıyor. İşte bütün felaketim bu ameliyat kelimesindedir. Ben temizliğe çok düşkünüm. Her şeyden iğrenmek gibi de bir huyum vardır. Kocam her gece sofrada bana o gün yaptığı ameliyatları anlatırdı. Bunları dinlerken iştahım kapanırdı.
Kocanızın da sofra muhabbeti pek mutebermiş.
Kocam bunun farkına vardı, bir daha hiç bahsetmedi. Ama kafi değil ki ben bir kere onun ellerinin kanlarla, pıhtılarla, irinlerle nasıl oynadığını öğrendim.
Fazla hayalperest olmasanız mı acaba?
Artık kocamı görünce apandisit ameliyatı yaparken bağırsaklar arasında dolaşan elleri, deşilmiş karınlar, kesilmiş damarlar geliyor, fena oluyorum. Bana ne tavsiye edersiniz?
Sabrediniz. Sizdeki nefret, operatörleri insan kasaplarına benzetmek suretiyle yapılan mahut şakaların eseridir. Vaka bu hisler mantığa sığmazlar. Gözünüzün önüne kanlı pamuklar değil, yatağından kalkan sıhhatli bir insan yüzü getiriniz.